Baba ne olursun ya, benim hiç gelinliğim olmadı ki.
Tamam kızım, makas getir. Annene yakalanmadan küçültelim bunu o zaman, ne yapalım?
Tamam baba, al makas. Ya baba bana yakışacak mı sence bu?
Tabii kızım, çok güzel olacak. Annenden daha güzel olacaksın, merak etme.
Hmm. Çok güzel oluyor.
Esma ne yapıyorsunuz burada? <gasps> Ne yapıyorsunuz burada siz ikiniz?
Aa,
Yakalandık.
ya
Anneciğim bu benim gelinliğim, neden kestiniz?
Ya anne.
ama Esma çok istedi ya.
Ya çok istedi diye yirmi yıllık gelinlik kesilir mi ya? Siz ne yapıyorsunuz?
Ama anne benim.
Şuna bak, üstüne bir de tarçın oturmuş. Ay gelinliğim ne hale gelmiş ya. Bırakın artık.
Biraz ufaldı ama Esma'ya göre oldu işte ya.
Ya duvağımı da kesmişsiniz siz ya. İnanmıyorum. İkiniz de aşırı yaramazsınız.
Ya anne ama benim hiçbir gelinliğim yok.
Ne? Ya Esma senin gelinliğin yok diye sen benim gelinliğimi nasıl parçalarsın ya? Çıkın gidin şuradan, gözüm görmesin ikinizi de.
Canım. Nereye gideceğiz?
Çıkın çabuk, terk edin şu evi.
Nereye gideceğiz?
Hayır bilmiyorum, nereye isterseniz oraya gidin ya. Şu hale bakın, gelinliğimi ne yapmışlar? Paramparça etmişler. Çekil Tarçın şuradan ya. Ben yirmi yıldır saklıyorum bu gelinliğimi. Çıkın diyorum ya. Ne bakıyorsunuz suratıma?
Baba gel gel yakalan.
Çık sen de çık. Gidin evi terk edin.
Gel.
Evi terk edin gidin.
Gel.
Nereye gitsek acaba?
Nereye giderseniz gidin. Hatta ben size ben bir çadır vereyim. Baba kız dışarıda çadır kurun. Çıkın.
Ne?
Çıkın çabuk.
Aa, çadır mı?
Evet.
Nereye kuracağız anne?
Bana ne, beni ilgilendirmez. Gelinliğimi parçalamadan önce düşünseydiniz. Çabuk çıkın evimden dışarı.
Biz çadırı bir, önce çadırı bir alalım ya.
Çıkın. Çabuk çıkın.
Baba olamaz ya.
İyi oldu size.
Anne ne olursun affet, çok özür dilerim.
Hayır affetmiyorum. İkiniz de affetmiyorum. Alın bakalım çadırınızı. Ne haliniz varsa görün ya. Çıkın, terk edin evimi çabuk.
Esma, bir fikrim var, sen gel.
Tamam çıkın dışarıda konuşursunuz. Şuna bak ya, gelinliğimi paramparça etmişler.
Baba farkında mısın? Sokakta kaldık.
Kızım benim bir fikrim var, sen beni takip et gel.
Ne? Fikrimi çok severim.
Gel gel gel.
Baba sen beni nereye götürüyorsun?
Kızım yine evimize gidiyoruz, artık çatı katında yaşayacağız, gel.
Ne? Çatı katı mı? Of iyidir ya, hadi gidelim. Ay. Baba ben burada hayatta yaşamam.
Kızım bak, çaremiz mi var? Şu anda burada kalacağız, gel. Geçici bir süre.
Ay.
Gel yavrucuğum.
Baba burası çok karanlık.
Kızım bir şey olmaz, ben yanındayım, gel korkma gel.
Ay burası neresi böyle ya?
Burası da bayağı karanlıkmış gerçekten ya. Nereye kursak çadır acaba Esma?
Ya buraları kuralım, burası kurmayalım. Ay.
Bakıyorum da şöyle bir.
Geceyi burada geçireceğimize emin misin?
Evet kızım dur, burada illaki bir ışık vardı, ben bakayım bir saniye.
Ay ben burada tek başıma kalacağım. Olamaz. Nereye gidiyorsun?
Allah. Oh, sonunda ışık geldi. Baba ya beni beklesene.
Gel kuşum gel. Toz yok. Gel gel bak burada güzel bir yer varmış gel.
Ha?
Gel gel gel.
Sen burayı nereden biliyordun ya?
Daha önce burada bir tamirat yapmıştık, o zamandan biliyorum burayı. Bak şurası da iyi, şurası da iyi.
Aa.
Nereye istersin Esma'cığım?
Şurası iyi ya. Şurası iyi, şurası iyi ya gel.
Buraya mı kuralım?
Evet buraya kuralım. Ay.
Bak şurası da varmış Esma'cığım, bak şöyle bir yer de var istersen.
Baba ya burası iyi bence. Ben buraya koyarım. Her yerimiz açık, her şeyi görürüz. Ya baba çadırımızı kurmadan önce annemi bir arasak lütfen. Belki bizi affetmiştir. Dur ben arayayım ya.
Sen mi arayacaksın?
Ya da sen ara, ben bilmiyorum. Ara bakalım.
Bir arayayım bakalım bir saniye.
Anneciğim ne olursun beni affet. Ya ne bağırıyorsun ya? Özür dilerim. Burada çatı katındayız. Çok korkuyorum. Evet. Of ya yine mi gelemiyoruz? Baba sana çok kötü bir haberim var.
Ne oldu?
Annem beni hep hiç affetmemiş.
Tamam o zaman. Çadırımızı kuralım biz o zaman Esma'cığım gel.
Evet.
Sen merak etme, biz kaybetmedik. Annen kaybetti, hiç üzülme.
Tamam. Hah. Ya baba, biz buraya geldik ama ne içeceğiz, ne yiyeceğiz? Sadece elimizde çadır var. Çadır mı kemireceğiz biz?
Yani Esma'cığım sen bunu gelinliği kesmeden önce düşünecektin yani. Bana kestirmeden önce düşünecektin.
Of baba ya.
Yani zorla kestirdin o gelinliği bize. Kadın yirmi yıldır onu saklıyordu yani.
O hep benim suçum ya. Niye kestim ki?
Çadıra yardım et, çadıra.
Tamam. Elimde de mont kaldı.
Onun üstüne giy bence Esma'cığım, biraz soğuk hava.
Evet üşüdüm.
Ya Esma'cığım yavrucuğum şu çadır ucunu tutsana yavrucuğum, bir yardım etsene bir.
Tamam baba ya, tuttum tuttum. Ay. Baba emin misin burada kalacağımıza? Dışarıda kalsaydı hem nefes alırdı. Belki para falan da getirmişti.
Kızım bu gece burada yatalım.
Kafeye giderdik.
Geç oldu, kafe falan yok bu gece bak. Bu gece yatalım.
Bir ses duydum.
Daha sonrasında ne sesi kızım?
Baba bir ses duydum. Yarasa var burada.
Yarasa mı?
Böcek var. Gerçekten bir ses duydum.
Bir bakayım bir gökyüzünde bir, bir şey bakayım mı bir saniye. Bir toz moz var ama bir şeyler uçtu herhalde Esma. Esma'cığım çabuk gir, herhalde yarasa var burada, gir.
Olamaz.
Gir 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 gir.
Sen de git baba. Baba ya olamaz. Gece yarasa bizi yerse.
Kızım şimdi çadırımızın şeyini fermuarını kapatacağız. Hiçbir sıkıntı yok, sen merak etme.
Umarım baba, umarım.
Evet.
Keşke yapmasaydık böyle bir şey.
Kızım nereden aklına geldi gelinlik gece vakti? Ben anlamadım ki Esma'cığım ya. Hiç durmuyorsun yerinde. Hep bir şeyler buluyorsun ya.
Of.
Of baba ya, keşke yiyecek içecek bir şey falan filan bir şeyler alsaydık. Şimdi ne güzel abur cubur partisi yapardık.
Ha, sen bir de parti düşünüyorsun öyle mi? Hem çatı katında yaşıyoruz hem parti düşünüyorsun Esma'cığım.
Ee, evet. <gasps> Baba, bir ses duydum.
Kızım yarası olabilir ya. Çatı katıya burası. Çatı aralığında yaşıyorlar çünkü.
Hadi örtelim baba.
Bence de şunu kapatalım.
Sonunda.
Saat kaç oldu hala özür dileyip eve gelmediler. Çatı katına kamp kurmuşlar ya. Gideyim de bir bakayım. Sessizce. Ay. Nerede bunlar ya? Ay, burası da çok korkunç. Ne yaptılar acaba? Bakayım. Burada kimse yok. Nereye çadır kurmuş bunlar ya? Şimdi onları korkutacağım. İntikam alacağım arkadaşlar.
Kızım hamburger mi?
Evet. Annem, annem de günah ya. Ne güzel elbisesini kesmiş olamaz.
Ne konuşuyor bunlar ya?
Kızım bir de hamburger istiyorsun yani. Esma'cığım isteklerin de bitmiyor. Yani çatı aralığındayız. Allah bismillah.
Baba ya gitsek evet ben.
Allah. Ne oluyor lan?
Allah ekber. Bu ses de böyle. Buraya baba ya.
Esma dur bir dakika kızım dur dur heyecan yapma. Sakin ol dur ya.
Arkadaşlar.
Ne oluyor ki acaba dışarıda ya? Dur bakayım bir saniye aç şu fermuarı.
Kim var orada? Kimsiniz?
Allah beni görmesinler.
Açamadım da fermuarı.
Kim var orada? Kimsiniz? Of ya.
Kimse de yok Esma.
Keşke annemin yanında olsaydım.
Kızım bunlar gelinliği keser düşüneceksin Esma.
Of ya.
Gece gece baksana çıkarmış bak işe bak ya. Allah bismillah dur ben çıkıyorum bir dakika dur. Dur ben bir çıkayım buradan.
Çık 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 çık.
Allah.
Hadi baba. Sen önden git.
Ben bekle ben geliyorum. Esma sakın çadırdan çıkma. Kim var orada?
Olamaz.
Kim o ya? Esma dur.
Çok korktular arkadaşlar.
Allah Allah.
Bekle beni. Çıkma sakın.
Anne.
Aa, annem Esma'cığım
Siz ne yapıyorsunuz bakalım burada ha? Çadır mı kurdunuz?
Ya baba kız parti yapıyorduk burada. <laughs> Gece vakti.
Parti mi yapıyordunuz?
Bak.
Halinizden çok da memnun gözükmüyorsunuz.
Evet, özür dilerim anne.
Özür mü diliyorsun?
Bir daha yapmayacakmış böyle bir şey Esma.
E sen de sen de kesen sensin bir kere çocuğun aklına uyup da sen de özür dileyeceksin benden.
Ya Esma'ya.
Bana yeni gelinlik alacaksın.
Tamam sana yeni gelinlik alacağım.
Tamam mı? Bana yeni gelinlik alacaksın.
<laughs> Tamam tamam tamam.
Ay çadır da nereye kurmuşlar ya? Neyse bu seferlik e, affedin bari sizi ya.
Yaşasın.
Hadi affetti.
Ay Esma.
Çadırınız da burada dursun. Belki siz yine yaramazlık yaparsanız evden falan kovarım. Hazırca böyle çadırın içine girersiniz, tamam mı?
Kurmayla da uğraşmayız en azından Esma.
Hadi çıkın bakalım çabuk buradan.
Gelinliğim yok ya.
Aa, bu da hala gelinliğim yok diyor ya. Babana söyle de sana bir gelinlik alsın. Benim gelinliğime niye göz diktin?
Çok güzeldi ama. Anne biliyor musun burada yarasa var.
Yarasa mı var? Ay Esma. Allah o ses ne? Kaç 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 kaç. Esma çabuk kaç. Çabuk kaç, evimize gidelim. Annem baban kalsın burada. Çabuk kaç anneciğim kaç. Hatta ne yapalım biliyor musun? Burayı kilitleyelim de Esma. Bütün gece babam burada kalsın. Hadi bakalım. Oh iyi oldu sana. Babanı da Esma çatı katına kilitledik. Oh ne iyi oldu ona da. Efendim söyle bakalım.
<laughs> Bir şey diyecektim. Anahtarı aldın mı?
Evet tabii ki de aldım bak.
Oh sonunda.
Tamam hadi girelim bakalım içeriye. Babanı almayalım içeriye Esma. Gel gel. <laughs> Hem sana sürprizim var biliyor musun?
Ne? Ne sürprizi?
Şimdi sen beni burada bekle, tamam mı?
Burada mı?
Evet, yok canım tam da burada değil yani odanda bekleyebilirsin. Sana şimdi sürpriz bir hediye getiriyorum. Bekle beni burada.
Hediye mi? Beğenirim.
Tabii ki beğeneceksin Esma. O kadar çatı katında korktun anneciğim, merak etme, senin gönlünü alacağım yani.
Tamam.
Bekle. İşte arkadaşlar Esma'ya sürpriz hediyem burada. Gözlerini kapattın mı? Sakın açma Esma'cığım. Sakın açma. Bir, iki, üç. Açabilirsin.
Anne.
Bak sana gelinlik. Tut bakalım böyle.
Güzel.
Beğendin mi anneciğim?
Çok beğendim.
Arkadaşlar bakın artık Esma'nın da bir gelinliği var. Benim gelinliğimi artık yırtmazsın değil mi Esma?
Yusuf.
Peki bu kimin biliyor musun?
Kimin?
Tabii ki de ablanın küçüklük gelinliği Esma.
Ne? Ablamın mı?
Evet, ablam bunu birinci sınıftayken giymişti biliyor musun gösteride?
Ya.
Çok güzel bak hala ilk günkü gibi duruyor. Tut bakalım böyle.
Yaşasın. Çok güzel bir gelinliğim oldu.
Artık annenin gelinle falan dokunma Esma'cığım.
Tamam anne dokunmam.
Hadi bakalım bunu giy. Ondan sonra baban geldiğinde de kapıya gelinliğiyle açarsın.
Sana bir şey diyeyim mi? Babam da yazık oldu ya. Orada tek başına kaldı.
Evet şimdi onu yarasalar kovalıyordur Esma. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Ben Esma. Bugün ne yapıyoruz anne?
Selam arkadaşlar. Bugün Esmoş'u da gördüğünüz gibi deniz vlog çekiyoruz. Sen şu gözlüklerini bir çıkart istersen Esmoş.
<laughs> Oh.
Arkadaşların seni tanıyamayabilirler.
Evet.
Simidini de şimdiden şişirmişsin.
Şişirdim de bu beni çok terletti galiba.
Bence çıkart onu Esma.
Nasıl çıkartacağım?
Aa, sıkıştı kaldı.
Sıkıştım.
Yukarıdan çıkartalım.
Aa! Alttan çıkartalım bence.
Alttan mı çıkartacaksın?
Aa!
Hadi bak.
<laughs> Birazcık küçük.
Hadi bakalım sen başarırsın. Peki Esma bir şey söyleyeceğim. Ee, bu deniz kamyonunu falan götürecek misin sahile?
Götüreceğim tabii ki de.
Tamam. Başka neler koyacaksın bakalım?
Bunları da götür.
E, bir tane kürek, bir tane bardak. Tamam, bunlar senin.
Bu bardak değil. Bu
Şekil kurbağa.
kur.
Kurbağa şekli. Tamam.
Simidimiz de hazır. Deniz yatağımız da aşağıda, değil mi? Onlar arabada kalmıştı.
Evet.
Ee, su pompalarımız da var. Bugün çok güzel olacak Esma.
Çok güzel eğleneceğiz arkadaşlar.
Hatta bugün ne yapacağız biliyor musun? Balık bile tutacağız.
Yeah!
Olta da hazır. O zaman ne yapalım biliyor musun? Hemen denize doğru yola çıkalım. Orada da güzel bir kahvaltı hazırladım. Kahvaltımızda da denizde yapacağız, tamam mı?
Arkadaşlarıma bir şey diyeceğim. Arkadaşlar siz hiç hayatınızda balık tuttunuz mu? Ben hiç tutmadım. Ee, bugün tutacağım.
Bugün ilk defa balık tutacağız. Hadi bakalım.
Çok heyecanlıyım.
Hemen çıkalım Esmoş dışarı. Çantamızı da al. Havlularımız da içinde.
Aa, bunları koymayı unuttum.
Tam bunun içine mi koyacağız? Hadi koy bakalım. Kamyonu da koy.
En önemlisi deniz gözü.
Deniz gözlüğü gerekli zaten. Çantayı da tak bakalım koluna.
Balıkları inceleyeceğim. Babama da söyleyeceğim.
Gidiyoruz. Denizde görüşürüz.
Bir şey söyleyeceğim.
Daha kahvaltı yapmadık ki. Gel buraya kahvaltı yapalım.
Anne, sana bir şey göstereceğim.
Ondan sonra denize gireceğiz. Ne göstereceksin?
Bayağı bir balık var.
Gerçekten mi?
Çok.
Bugün tutacağız ama o balıkları Esma. Gel gitme, gel, ıslanmasın üstün. Esma önce kahvaltımızı yapalım, ondan sonra denize gireceğiz.
Anne of ya. Bana ne?
Baksana. Ay bugün de kimse yok Esma ya. Sadece bize sanki ayrılmış gibi değil mi deniz?
Evet.
Çok eğlenceli. Ama denizin güzelliği bakar mısın ya? Kumlar gözüküyor.
Balık.
Ne kadar güzel değil mi? Işıl ışıl. Tekneler de yanaşmış buraya.
Geliyorum.
Nereye? Hayır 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 hayır. Esmoş girmek yok, gel.
Of ya.
Şimdi kahvaltı zamanı. Çok güzel gözleme yaptım biliyor musun?
Hemen kahvaltı yapmam lazım.
Hadi otur bakalım. Otur otur anneciğim. Oo, gemiden bak müzik de açıldı. Ay Esma bak bir tane daha böyle küçük yat iniyor, gördün mü?
<laughs> Bakayım.
Bak bak arkada.
Ay. Güzel.
Evet, onunla da gezecekler galiba. Hadi gel oturalım, kahvaltımızı yapalım. Şimdi Esma'cığım bak gözleme yaptım. Tabağını buradan gözleme al. Bak böyle.
Bir tane alayım.
Tamam.
Bunu bitim sonra alırım.
Şurada güzel peynir falan da var. Domates de var. Bak burada zeytinimiz var. Sahilde piknik.
Aa,
Domates biberimiz de var. Bakalım buradan ne çıkacak. Aa, burada da peynirlerimiz varmış. Çok güzel. Ablana da verelim bir tane çatal.
çok iyi.
Abla da bize limonata doldursun. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Baş.
Kahvaltımızı yapıyoruz. Ondan sonra da hemen denize atlıyoruz. Anlaştık mı?
Evet.
Bugün balık tutacağız. Deniz yatağında yarış yapacağız. Ne dersin Esma?
Çok güzel de arkadaşlar bakın çok yakında.
Ay evet bak. Evet. Çok güzel değil mi Esma? Şunun yelkenlerine falan bak ya. Korsan gemisi mi Esma bu?
Evet.
Bence de korsan gemisi. Bak arkasını döndüğü zaman tam göreceğiz. Korsanı nereye gitmiş bunu? Neyse kaybolmuş.
<laughs>
Ahtapot var bak.
Ahtapot mu var?
Jack Sparrow'un
Ama bakar mısın ne kadar güzel ya. Kumsal. Hadi bakalım afiyet olsun.
<laughs> Acıktın mı?
Çok acıktım, çok.
Deniz acıktırır Esma'cığım.
<laughs>
Önce güzelce yemeğini ye, ondan sonra denizde bayağı bir yorulacağız çünkü.
Babamla birlikte.
Tabii ki. Hadi afiyet olsun bize. Gel bakalım buraya doğru yüz Esma.
<laughs>
Nasıl deniz, soğuk mu sıcak mı?
Yani soğuk gibi.
Soğuk gibi mi? Tam o zaman kıyılarda yüz, tamam mı? Al bunu.
Ya. Hayır ya.
Simidini almayacak mısın?
Almayacağım.
Simitsiz gitme Esma. Deniz bugün dalgalı bak, gel simitsiz gitme. Orası birazcık derin gibi. Bak hiç sözümü dinlemiyor. Atarsam uçar, gel yüzerek gel bakalım buraya. Simidine doğru gel gel gel. Ayaklarını çırpıştır. Tamam, aferin sana.
Geliyor. Ha.
Al bakalım.
Ha.
Esma, dalıyor musun? Daldı bile. Bak baban ne yapıyor senin için. Esma hoş deniz yatağı şişiriyor. Bakalım bugüne şişer mi acaba? Bayağı da büyükmüş bu yatak. Deniz yatağımız da hazır. Esma, gel bakalım.
Anne.
Efendim.
İyi beni.
İzliyoruz seni. Hadi bakalım. Aa, aferin sana. Ay deniz yatağı gidiyor Esmoş. Gel bak.
Allah.
Atla bakalım.
Atlayacağım.
Üstüne yatabilir misin?
Yatarım ki.
Hadi gel yat bakalım. Şuradan otur. Evet. Bakalım düşmeden Esma acaba yatabilecek mi? Şöyle yapalım.
Oh.
Tamam. Oo, Esma'nın keyfine bak ya. Ne kadar güzel. Ay yavaş yavaş. Allah seni ne yapmasın. Düştük. Tam dur gel şu sahilde bin.
Yok ya, öyle yapmayalım.
Gel tam burada yat Esmoş.
Hadi aklıma fikir geldi.
Ne fikri geldi?
Bak şimdi.
Denizin içinde olmaz. Uçar gider Esma bu.
Hayır hayır. Sen böyle tut.
Tamam ben tuttum.
Ben bir sihirbazlık yapacağım.
Hadi yap bakalım.
Ama buradan. Tamam.
Tamam tutuyorum. Hadi bakalım ne yapacak acaba Esma, merakla bekliyoruz. Aa, nereye gitti bu kız? Aa, deniz yatağının altına çıktı bile.
Tamam artık olabilirim.
Hadi da- dalma da üstüne yat.
Yatmaya çalışacağım da hiçbir şey görmüyorum şu an.
Görmüyor musun? Gel şu kıyıda yapsaydık keşke, böyle zor olacak.
Evet.
Şuraya geçelim. Dur anneciğim. Gel bakalım böyle. Tamam tam burada Esma gel. Dur içindeki suları dökelim.
Her yeri süreceğim.
Ay.
Ay kaçıyor deniz yatağımıza.
Tamam şimdi yat. Tamam.
Tamam.
Çok iyi oldu. Dur ben seni oturtayım şöyle. Evet. Allah gitti kız karaya vurdu. Pardon.
Deniz kızı.
Deniz kızı dikkatli ol. Götürüyorum seni. Hazır mısın?
Hazırım. Ama arkadaşlar göremiyorum.
Ama arkadaşların seni görebiliyor, merak etme.
Tamam. Hadi gidelim.
Ablan ta nerelere gitmiş bak.
Hayır.
Dur dur olduğun yerde dur.
Ablama götürsene.
Ablana götüreceğim seni, dur bekle.
Oh, nasıl, rahat mı?
Çok rahat.
Dur dur Esma, olduğun yerde dur.
Düşüyor.
Esma düşmezsin, dur dur.
Allah.
Düşmezsin, sen yat. Keyfine bak birazcık şöyle ya güneşten.
Anne sakın ittini.
Oh.
Allah. Ay.
Yat anneciğim yat, bir şey olmaz.
Anne lütfen tut ya beni.
Tutuyorum gerçekten, söz veriyorum, tutuyorum Esma. Oh şöyle birazcık yatsın. Şimdi arkadaşlar bakın. Hoppa. Gitti.
Anne ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Şimdi sen görürsün. Ay geliyor.
Kaçın kaçın kaçın. Esma yakalayacak bizi. Kaçın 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 kaçın. <laughs> Dur ben yatacağım Esma üstüne.
Sen yapsana ne?
Bekle. Oo tamam. Oh tamam. Ay dur, ne yapıyorsun? Beni düşüreceksin şimdi Esma. Bir rahat bırak ya. Biraz da bir anne keyif yapsın. Oo şöyle yatalım. Ay ters dönüyorum Esma. Esma ters dönüyorum. Ay nereye gitti bu kız? Merhaba.
Yapamadım.
Merhaba Esmoş.
Bacaklarını arkaya alsana, rahat da yani.
Yo yo ben çok rahatım böyle.
Ya yap ya.
Gerçekten çok rahatım bak.
Şey olmaz anne.
Ay. Esma düşeceğim neredeyse. Girdi. Ay Esma itekliyor bizi burada. Seni gidi şaşkın seni. Su pompaları geliyor.
Neredeyim ya ben?
Al bakalım bir tanesini ablana verelim. Al, hangisini istiyorsun? Sarı olan mı? Asya al bakalım, bu kırmızı da senin olsun. Fırlatıyorum, hazır ol. Ay Esma da beni ıslıyor. Şimdi siz birbirinizi ıslayacaksınız. <laughs> Ablayla savaşıyor şimdi. Hadi bakalım. Gördün mü Esma nasıl da daldı? Bir şey söyleyeceğim Esma. Ablanın şapkası var ya, o dalamıyor. Galiba onu güzelce ıslayabilirsin. Gözlüklerini çıkartma Esma. Bak bak abla ıslatıyor seni. Çabuk çabuk su pompasını doldurman lazım. Esma doldursana su pompasını. <laughs> Evet işte bu. Aferin sana Esma. Aferin sana. Doldur, önce doldurman lazım. Bir şey söyleyeceğim. Esma bana bak, gel gel. Bir dakika mola. Asya mola. Esma bir şey söyleyeceğim. Gelsene, yaklaş bir. Duyabiliyor musun beni? Şimdi su pompasını iyice dolduracağız ve babanı ıslayacağız, anlaştık mı? Hazır mısın? Hiç belli etme, tamam mı?
Ay.
Asya bekle. Doldurdun mu? Hadi bakalım Esma, gidiyoruz. Belli etme. Yaklaş da öyle Esma, yaklaşmadan olmaz. Çabuk Esma, çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk, kaçıyor bak baban kaçıyor Esma, çabuk yakala. Esma çabuk. <laughs> Ta nereye gitti bak Esma. Bizden kaçtı gitti baban, gördün mü? Tamam bekleyelim. Sonra birazdan tekrar ıslatacağız onu.